Buyurun efendim.
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Hangisi İznik merkezli kurulan Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarından biri değildir? Sultan Alparslan, Süleyman Şah, II. Kılıç Arslan, 1. Mesut. Evet, cevapları alalım. Sultan Alparslan Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarından biri değil. Bakıyoruz skora. Şu an Emine Hanım birincilikte. Geçelim ikinci soruya.
Ben tebrik ediyorum katılan arkadaşlarımızı medeni cesaretlerinden ve başarılarından dolayı. Biz burada Kayseri'yi tanıtmak için bütün belediyelerimiz olarak bir araya geldik. Valiliğimiz, sanayi odamız, ticaret odamız, sivil toplum kuruluşlarımız ve belediyelerimiz olmak üzere hep buradayız. Biz de bugün biraz önce de gördüğünüz gibi yarışmayla Kayserimizi tanıtacak sorularla özellikle burada bir renk vermek istedik. Tamamen telefonlar üzerinden Kahoot yarışması olarak düzenledik. Hemen soruyu bilir bilmez hemen tıkladıklarında kim önce cevap veriyorsa o sıralamada üst ve en çok soruyu cevaplayan arkadaşımız birinci oluyor. Beşer onar dakika arayla yoğunluğa göre ya da yarım saat arayla yarışmamızı yaptık. Çok da güzel oldu. İyice tanıtım yapmış olduk. Evet. Ben tebrik ediyorum katılanları. Ara ara çağrı yapıyor arkadaşlarımız, anons ediyor. Alanda bulunan arkadaşlarımız gelip yarışmaya katılıyor. Her yarışmacı grubuna da farklı soru soruyoruz. 40 değişik soru grubu hazırladık. Bu sürekli bu döngü devam ediyor. İlgi gayet iyi. Biz bundan memnunuz. Bu şekilde de tanıtıma bir katkı vermek istiyoruz. Gördüğümüz gibi standlarımız da zaten dolup taşıyor.